Günün Galatasaray haberlerinde önce başlıklar. Galatasaray'da bir sakatlık daha. Şimdi detaylar. T R T Spor. Galatasaray'da bir sakatlık daha. Galatasaray, yirmi beş yaşındaki sol bek Emre Taşdemir'in antrenmanda sakatlandığını ve tedavisine başlandığını açıkladı. Galatasaray, Süper Lig'in dokuzuncu haftasında sahasında Kayserispor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına yaptığı antrenmanla devam etti. Florya Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Fatih Terim yönetiminde gerçekleşen antrenman ısınma hareketleri ile başladı. Daha sonra gruplar halinde dar alanda pas oyunu oynandı. Antrenmanın ana kısmında teknik direktörümüz Fatih Terim yönetiminde taktik çalışma gerçekleştirildi. Antrenman, yenilenme koşusu ve soğuma hareketlerinin ardından sona erdi. Emre Taşdemir antrenmanda sakatlandı. Antrenmanda sol kasık adalesinde hafif orta derece zorlanma ve kanama tespit edilen Emre Taşdemir'in tedavisine başlandı. Christian Luyindama, Peter Etebo ve Radamel Falcao'nun tedavisine devam edildi. Covid on dokuz testleri pozitif çıkan beş oyuncunun izolasyon, tedavi ve takip programları, Sağlık Bakanlığı, UEFA, ilgili futbol federasyonları ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun protokolleri doğrultusunda uygulanmaya devam edildiği ifade edildi. Galatasaray, Kayserispor maçı hazırlıklarını yarın saat on bir üç sıfırda Florya Metin Oktay tesislerinde yapacağı antrenmanla sürdürecek. G S Haber günün Galatasaray haberlerini sundu. Her gün onlarca farklı haber için, G S Haber App Store'da.